Kupada final kupa sahibini buldu. Neler söyleyeceksiniz? Yine kupayı siz takdim ettiniz.
Evet. Öyle nasipmiş. Biz takdim ettik. Trabzonspor'u da kutluyorum. Fenerbahçe'yi de kutluyorum. Her iki takımımıza da Avrupa'da, ligde, önlerindeki maçlarda başarılar diliyorum. İnşallah önümüzdeki sezon daha sağduyulu, daha fair play, daha centilmence, daha güzelce geçer. Bu geçtiğimiz sezonları aramayalım. Bu konuda sizlere de çok görev düşüyor. Lütfen bu tribün eşkıyalarına prim vermeyin. Bakın onlar gazetelerde, televizyonlarda çıkmak için bir sürü olaylar yapıyorlar. Lütfen bunları meşhur etmeyin. Bunlara meydan vermeyin. Başlamadan önce tabii bizim de bir takım programlarımız, bir takım çabalarımız, bir takım şeylerimiz olacak. Ama tek başına Futbol Federasyonu hiçbir şeyi halledemez. Devlet, millet, basın, medya hepimiz birlikte yapmamız lazım bu işi. El ele vermemiz lazım. Yani makul çoğunluğun, sessiz çoğunluğun sesi olalım. Edepsizlerin sesi olmayalım. Lütfen bu güzel oyunun kirlenmesine meydan vermeyelim. Ben her zaman söylüyorum, futbolunuz bol olsun diyorum. Herkese bol bol futbol diliyorum. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum.